Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size Minecraft Pocket Edition'da nasıl bir köyde doğabileceğinizi göstereceğim. Play diyorsunuz arkadaşlar, new diyorsunuz. Videoyu kısa tutmaya çalışacağım. Survival, crafting falan hangisi olursa olur arkadaşlar. Name'e bir şey yazmanız gerekmiyor. Advanced diyorsunuz, ondan sonra e, old, invite, flat falan hiçbirisi fark etmiyor. İster survival ister crafting yapıp invite yapıyorsunuz arkadaşlar. E, seed yazıyorsunuz. Seed'de de şey yazıyorsunuz arkadaşlar. Steve yazıyorsunuz arkadaşlar. Steve yazıyorsunuz. Ondan sonra create world diyorsunuz. Ondan sonra bir bakın bakalım nerede doğuyorsunuz. Köy, köy doğuyorsunuz arkadaşlar. Ee, nefessiz kaldım, ağzına sıçayım. Senin değil. Yok, bu videoyu izleyenin değil. Senin değil tabii ki de. Ondan sonra arkadaşlar videoya, yani videoya girer girmez diyorum ben. Oyuna girer girmez de başlar başlamaz da iki tane demire, bir tane demirden kılıca, bir tane zırha, bir tane eğere, altı tane e, patlıcana, bir tane elmaya sahip oluyorsunuz arkadaşlar. E, ve oyuna başlar başlamaz da gerçekten de fena olmayan bir şeyler kazanıyorsunuz. Arkadaşlar ee, bu arada videoma bu videoma on like gelirse sizinle ee, Minecraft Pocket Edition nasıl bedava mobile indirebilirsiniz, telefonu, tablete, her şeye nasıl bedava indirebilirsiniz göstereceğim. Evet, tabii ki de bilgisayarlar hariç. Laptoplar hariç, telefon, tablet. Ee, aslında kolay. Siz de yaparsınız bunu, bir yazdınız mı yaparsınız aslında. Her neyse. Arkadaşlar, bir videonun da sonuna gelelim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Farklı videolarda, farklı oyunlarda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.